Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıfların uzunluk birimlerinin kullanıldığı problemleri konuşacağız. Evet, uzunluk birimlerinin kullanıldığı problemler neler bakalım. Kamil Usta yedi metre boru almış. Şimdi sevgili gençler, aldığı boru kaç metre? yedi metre. Bu yedi metre borunun ne kadarını kullanmış? dört yüz elli santimini. Ha bak, metreden santimetreye düşmüş. O zaman bu yedi metreyi hemen yapalım. Şimdi neydi? bir metre yüz santim ise yedi çarpı yüzden değil mi? yedi yüz santimetredir. E bu yedi yüz santimetrenin kaçını kullanmışım ben? yedi yüz santimetrenin dört yüz elli santimetresini kullanmışım. Hemen farkını alalım. Santimetre. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. ondan beş çıktı beş. Burası kaç oldu? altı oldu. altıdan dört çıktı iki. Yani iki yüz elli santim ne olmuş? Sevgili gençler, iki yüz elli santimi artmış. Geriye kalan kısım ise iki yüz elli santimmiş. Ayşe'nin boyu, boy uzunluğu yüz otuz santimdir. Ali Ayşe'den elli santim daha fazladır. E şimdi bak, yüz otuz santimetre. E, Ali Ayşe'den elli santimetre daha fazlaymış. Ne yapacağız? elli ile biz bunu toplayacağız. Neden? Daha fazla çünkü. sıfır santimetre sekiz, yüz seksen santim uzunluğundaymış Ali. Ali'nin boyu yüz seksen santimmiş. Peki burayı siliyoruz. Biraz uzun bir sorumuz var. Ona bakacağız. Şimdi biz bakalım. Diyelim ki Ayşe Afyon'dan Denizli'ye gitmek istiyor. Afyon'dan Denizli'ye. Şimdi Afyon, Denizli. Bu arada yolculuk yapacak. İlk önce Afyon'dan, Afyon'dan Sandıklı'ya gidiyor. Bu Afyon'dan Sandıklı'ya gittiği kaç kilometre? yetmiş kilometre. yetmiş kilometre. Sonra, sonra Sandıklı'dan, Sandıklı'dan Dinar'a gidiyor. Kaç kilometre? Sandıklı Dinar arası otuz kilometre. otuz kilometre. Sonra diyor ki Afyon Denizli arası, Afyon Denizli arası iki yüz kırk kilometre olduğuna göre Dinar'dan Dinar'dan Denizli'ye gidecek olan bir kişi kaç kilometre yol almıştır? Bu arayı soruyor bize. Önce ne yapıyoruz? Bu ikisini topluyoruz değil mi? İşte yetmiş, otuz kilometre, kilometre. Topladım. Burası kaç kilometre? yüz kilometre. Tamam, bunu buldum. Sonra genel kalan, kalanı bulmak için genelden, değil mi? Genelden kalanı çıkartıyoruz. Yani, yani gittiğimiz kilometreyi çıkartıyoruz. Bize kalan kilometre bulunacak. dört, ikiden bir çıktı bir. Yani Dinar Denizli arası yüz kırk kilometreymiş. Evet, bu da bu şekilde. Ee, uzunlukla ilgili çözebileceğimiz üç tane örneğimizi yaptık. Yine kazanım kazanım az az örnek yaparak gidiyoruz. Yani üçer dörder soru çözüyoruz. Ee, devamda ileride soru çözümleri yapacağız tabii ki de. Evet, bu videomuz da burada sona erdi. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.